Merhaba kıymetli yatırımcılarım. Trabzon ofisimize geldim. Seyahatimde harita mühendisimiz Nisa Hanım dedi ki Semih Bey çok güzel bir fırsat var. Baktım rakamlara, gerçekten çok cüzi ve yatırım fırsatını %900 kar.
Trabzon'da size kaçırılmayacak bir fırsatla geldik. Arsamız Trabzon'un gözbebeği olan meydanda yer almakta. 103 metre nokta 6 metrekarelik alanı, 480 metrekarelik kapalı alanıyla beraber size müthiş bir ticari alan oluşturuyor. Meydan bölgesi, siz yani Trabzonlu olanlar bilir, olmayanlara da açıklamak gerekirse Trabzon'un en işlek olan yeridir ve insan ve araç sirkülasyonunun sürekli olduğu, ticari faaliyetlerin sürekli gerçekleştiği bir bölge. Bu bölgede ofis bulmak oldukça zor. Emlak işi yapan biz aynı şekilde kiralık verdiğimiz zaman da burada şu anda ofis bulmakta çok zorlanıyoruz. Baktığımız zaman 480 metrekare ne yapabiliyoruz burada? Bitişik nizam 6 katlı olan bu yerde 12 adet 40 metrekarelik ofisimiz çıkıyor. Şu anda bakıldığında güncel fiyatlarımıza göre hesapladığımızda arsamızın fiyatı 3 milyon 250 bin ve bir tane ofisi biz şu anda burada 3 milyona sattığımız takdirde %900 kar elde etmiş oluyoruz. Yani toplam kar bandımız bizim burada 32.500 TL olmuş oluyor. Peki biz sadece alıp kendimiz mi yapmak zorundayız burada? Hayır. Kendimiz alıp yapımıyla uğraşmak istemiyorsak bir müteahhitle anlaşıp kat karşılığı oranında %40 verdiğimiz zaman da yine biz alıcı olarak 13 milyon kar elde etmiş oluyoruz. Yani 3 milyon 250 bine aldığımız arsadan %900 bir kar, müteahhitle de anlaştığımız şekilde yine bakıldığında 13 milyon bir kar elde etmiş oluyoruz.
Evet, şimdi çok güzel bir fırsattan Nisa Hanım nihayetinde harita mühendisi olduğu için anlattı. Ben ticari olarak bakıyorum. 25 yıllık sektördeyiz. 3 milyon 250'ye alıp kendin üretirsen 32 milyon 500 bin lira kazanıyorsun. Ha, yapmayacağım ben, yatırımcıyım. Müteahhite verelim. %40'tan orayı hemen anında yarın imza attırıyoruz. 3 milyon 250'ye aldım. %40'tan verdiğiniz zaman 12 ofiste, isterseniz kira getirisini sağlayın, kalsın. İstemezseniz de satalım, 13 milyon kasaya sokalım. Yani Nisa Hanım buluşun, yeri bakın. Bence burası zaten bir saat bile durmaz. Bu videodan sonra özellikle ertesi gün satılacaktır. Çünkü ben şaşırdım. İstanbul, Kıbrıs, Bodrum, her yerdeki ofisleri ziyaret ediyorum. Ve gittiğim zaman da ekibin elinde ne var? Yatırımcılarımıza hızlı sunabilecek olduğumuz, kar kazanabilecek olduğum ne var? Şimdi bir 5 tane seçtik. Bu bir tanesi. Diğerlerini de takip edin. Size en yakın zamanda gelecektir. Nisa Hanım'a çok güveniyoruz. 4 yıldır harita mühendisi bizimle birlikte. Emin olun çok kar kazanırsınız. İstanbul'da da olsanız burayı alabilirsiniz. Bodrum'da da olsanız burayı alabilirsiniz. Biz zaten burada 25 yıldır aynı ofiste, aynı yerde olduğumuz için nerede olduğumuzun önemi yok. Biz sizin işinizi en iyi şekilde takip ederiz. Değil mi Nisa Hanım?
Tabii ki de.
Hayırlı olsun şimdiden.
Sağ olun Semih Bey.